Her şey, gıda bütçesi vardır, yemek.
Asiye senin çalışmanı ister mi? Sor bakalım.
Evet, benim çalışmamı ister misiniz?
Valla o senin durumuna bağlı. Zamanla eğer böyle tabii biraz zaman geçmesi lazım. Böyle aramızda bir güven ortamı oluştuktan sonra ben zaten çalışması taraftarıyım. Neden? Çünkü ayaklarının üstüne bastı mı özgüveni gelir bayanın.
Ha.
Bravo.
Tabii.
Çok güzel.
Çalışırım canım, sorun değil.
Bravo.
Yani şimdi insanlar ürettikçe ayakta kalabilir. Hazır yiye yiye zamanla daha berbat çıkmaz içine girebilir.
Doğru söylüyorsun. Sen de çok iyi niyetli birisisin kesinlikle.
Ürettikçe ayakta kalabiliriz. Tabii.
Benim hala takıldığım bir şey var. Bu kadar iyi niyetlisin. Neden ayrıldın sen eşinden? O kadar olumlusun ki.
Dedim ya fazla taşıyamıyorsun. Çünkü hatalar bir olur, iki olur. Üçüncü artık patlama.
Ne yapardı hata olarak? Merak ettim.
Yalandan mesela kesinlikle nefret ederim.
O yüzden Asiye'ye geldin.
Evet, yani hiçbir şey yalanın yerini dolduramaz. Yalan söyleyen benim için şeyi biter. Keserim, anında bitiririm yani.
En cazip yönü Asiye'nin dürüstlüğü
Dürüstlüğü.
Kalbinin temizliği işte,
ve
Dürüstlüğü.
saflığı. Yani öbür türlü yoksa gelmezdim.
saflığı. Bravo sana. Bravo sana. Çok güzel şeyler söylüyorsun.
Ben doğal ve katkısız olacak. Yani varsa var, yoksa yok diyecek, iş bitecek.
%100 Asiye olacak diyorsun yani, katkısız ürün.
Organik.
En doğal. Peki gerçekten keşke herkes %100 Asiye olabilse. Ciddi söylüyorum. %100 Asiye olmak çok zor bir şey. Artık günümüzde %100 Asiyeler kalmadı. Asiye, ne diyorsun?
Efendim.
Açayım mı paravanı?
Vallahi açın bir görelim yani birbirimizi, en azından bir tanışalım.
Bence de. Bence de onlar tanışmalılar. Çok merak ediyorum bu işin gidişatını. Paravanımızı açıyoruz.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olur. O yarimin kaşları keman olur. O yarimin kaşları.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Bursa'nın içindesiniz herhalde.
Nilüfer.
Hayır, içinde oturuyorsunuz herhalde.
Evet.
Dış tarafında falan değil.
Asiye, Asiye sen ve
Nilüfer.
Efendim.
Talib'in kameraya döner misiniz yönünüzü?
Tabii.
Evet, biraz öyle konuşun.
Anlatın.
İçinde mi oturuyorsunuz Bursa'nın?
Ben mesela semti var Bursa'nın.
Aha.
Mesela Bursa'nın nasıl mesela Kadıköy işte şey varsa Nilüfer ilçesinde oturuyorum.
Nilüfer ilçesi yani şey, hı, bağlı yani şeye.
İş yerimiz merkezde ama. Evet, merkeze bağlıyız. Evet.
Merkeze bağlı.
Ama Bursa'nın mesela şehir merkezi bizim o tarafa kaydı. Yani haliyle bloklar oluşunca Bursa merkezi o tarafa
Hı hı.
Daha iyi, daha pahalı aile, daha
yöneldi. Ata evler falan. Evet, lüks yerler orası,
Değerlenmiş.
pahalı
Hı hı.
evet, daha o tarafa kaydı.
güçler o tarafa, dışarıya kayıyor değil mi?
Ha.
Evet.
Evet.
Hanım ayakkabıcılığı mı, erkek ayak?
Bayan.
Bayan. Abi ne güzel bol bol ayakkabı yaparsınız ona.
O ayakkabıda hiç sıkıntı çekmez zaten.
Ayakkabı problem değil canım. Ayakkabı alınır. Yapılır. Yani yapılır, alınır.
Evet.
Belki bize de ayakkabı getirirsin Asiye.
Olur tabii. İlk başta zaten size. Çanta yapıyor musunuz?
Evet.
Ayakkabı çanta. Ayakkabıya çanta gerekir.
Neyse bir damat ayakkabısı giyeceğim yani.
İnşallah.
Haydi bakalım. Nasıl buldun talibini?
Beyefendi bir insana benziyor.
Evet.
O da beni beğendiyse bilmiyorum ki.
Vallahi işte çay içelim, görüşelim.
Tamam, bir çay içelim.
En azından
Ne dedin? Asiye, kafanda bir karışıklık oldu mu?
Ahmet Bey canlı görünce nasıl buldun Asiye'yi? Pardon.
Açar açmaz kafanda bir karışıklık oldu mu yani?
Karışıklık olmadı.
Beklediğin gibi mi?
Gayet iyi bir insana benziyor.
Fizik olarak nasıl buldun?
Fakat bilmiyorum yani nasıl anlaşabileceğiz mi fiziken?
Fizik olarak sana uyuyor mu?
Normal. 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 Genç yani. Benden genç duruyor şu anda.
Ama Ahmet Bey sanki böyle açılır açılmaz daha farklı, biraz sanki daha bozulmuş gibi gördük seni.
Genç duruyor. Genç duruyor yani.
Öyle bir şey var mı?
yok. Sadece ortamdan olabilir yani.
Ya bir ayağa kalksalar.
Televizyondan daha mı güzel gördü?
Canlı yayın heyecanı.
O yüzden bir şaşkınlık ifadesi vardı ama beden dili nasıl o şekilde böyle gözlerinizde bir şaşkınlık ifadesi vardı.
Sadece Ahmet Bey'de değil, Asiye'de de var.
Yok.
Asiye'nin de gözlerinde böyle açılmadan önce daha mutlu ve daha istekliydin.
Şöyle yapalım mı Pervin?
Açıldıktan sonra ne yapalım?
Bir ayağa kaldıralım, yan yana bakalım.
Yan yana mı görelim?
Hadi bir yan yana bir gelin bakalım.
Yok, iyi yani. İyi, aynıyız herhalde.
Evet.
Aynıyız.
Aynısınız evet.
Nasıl yakışıyorlar mı? Siz yakıştırıyor musunuz? Seyircilerim yakıştırıyor. Asiye, gerçekten bana göre çok hoş duruyorsunsa senin kafanda başka bir fizik olarak daha farklı biri mi vardı?
Efendim? Ben daha bir uzun boylu bekliyordum ama olsun, fark etmez. Yani iyi bir insana benziyor.
Allah vergisi. Şimdi o işler Allah vergisi.
İyi bir insana benziyor. Yani bir de kişilik olmaya uzun boylu olur, kalas olur.
Evet. Heh, bravo.
Kişilik olmaz. Yani kalas olur, kişilik olmaz.
Asiye.
Yani bir işe yaramaz.
Bravo, bravo.
Ama Asiye sen de gelinlik giyersen biraz zayıflaman gerekecek gelinliğe.
Bravo.
Zayıflamam
Değil mi?
En güzelini şimdi.
Gelinlik için zayıflaması
gerekecek, evet.
Evet
gerekiyor.
Ama diyordu ya
biraz.
Nedense.
kilolar böyle böyle
Şöyle
Evet, ne yapayım?
gidiyor diye.
ve bir spor salonu, bir spor, bir müzikle dans her gün
Teşekkürler.
Evet, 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 evet.
evde şey yapman lazım, çalışma
Zamanla
Doğru, doğru.
yapman lazım. Azıcık da yemeyeceksin.
Asiye, hani hep şöyle şöyle yaparsın ya sen,
Ha, böyle böyle
<laughs>
yağlar
yapıyorsun.
giderler.
gitsin.
Azıcık da yemeyeceksin.
Yağlar gittikten sonra
Gitsin biraz.
Gitsin, evet, doğru.
düşünelim. Nasıl bir gelinlik var hayalinde, anlatsana.
Ben aslında yani şey değil de böyle krovize yaka.
Model olarak. Ha, krovize yaka şöyledir o.
Krovize yaka, üstü dantel.
Nasılsa krovize. Ha.
Yani şimdi Fransız danteli diyorlar ya.
Ha.
Aslında Fransız danteli nerede? Yani normal üstü krovize olacak.
Ha. Ha.
Şeye oturacak.
Neyi?
Evet.
Beli.
Bele oturacak. Ondan sonrası tül veya normal olabilir yani.
Tarlatanları falan böyle tabii.
Tül falan normal olabilir.
Tül falan olur.
Yalnız kollar şurada.
Kollar burada.
Kollar şurada olacak.
Ha niye ki? Niye ki kollar orada?
Ben öyle hoşuma gidiyor.
Peki damat?
Eskiden gençken daha böyle karpuz kollu falan düşünüyordum.
Ha.
Sonra değişti.
Şeyler düşünüyordum ama sonra değişti.
Damat nasıl giyinmeli?
O da gayet yani mesela ya gri takım olur, ya siyah takım olur, ya beyaz takım olur. O kendi tercihine bağlı.
Evet.
Peki dans mans etmeyi düşünüyor musunuz düğünde?
Zaten ay,
Sen çok oynayan birisin. Seviyorsun müziği. Sor bakalım seviyor mu partneri?
En azından ben de tabii.
müziği seviyor musunuz?
Tabii.
Oynar mısınız siz de?
Oynarım.
Dans mans eder misiniz? Bir dans etseler mi acaba?
Ama burada beceremem şimdi.
Yok mu? Peki. Oturun bakalım. Şimdi konuşun, oturun. Peki devam edin. Tanıyın birbirinizi daha.
Valla sen sor işte.
Ben sizi öncelikle yani yerinizi görmek istiyorum yani ortamınızı görmek istiyorum.
Evet.
Siz de beni tanımak istersiniz.
Tabii ben de sizi mesela annenizi falan bahsetmiştiniz ya.
Hı hı. Hı hı. Annem biraz benim yaşlı, 78 yaşında işte.
Görmek isterim. Evet. Aynı benimki de 77 falan. Baba rahmetli de annem sağ.
Ha, annemle yaşıyorum ben senelerden beri.
Annem sağ. Evet.
İşte bazen nişanlılıklarım oldu, olmadı, başaramadım.
Olsun.
İşte
Ben de işte
ben 45 yaşındayım.
anneye mesela 22-23 sene baktım yani. Ama şimdi başımızdan böyle olaylar geçince annemi götürdüm.
Evet.
Bacılarım bakıyor yani.
Olsun canım, fark etmez.
Yüksek konuşun, yüksek.
Benim de annem kendine yetebilecek yani şeyde. Daha bir 10 sene daha kendine yeter yani.
Benim annem...
8 sene daha kendine yeter. O şey yapmaz da, problem olmaz da. İşte
Evet.
siz yani şimdi ben ne söyleyeceğimi de bilemiyorum. Kusura bakmayın.
Yok. Estağfurullah.
İşte yani birbirimizi tanıyalım diyorum ben.
Tabii ki. Tabii. Eğer, çok önemli.
Çocuklarınız da kabul ederse beni.
Çok. Onlar zaten dünden şeyler.
Kabul ederse.
Çünkü bir an evvel toparlamak.
Kabul ettiler mi Asiye'yi çocuklarınız? Biliyorlar mı?
Şu an asker de.
Şu anda asker sizi izliyor mu çocuklar?
Hı hı.
Asiye'yi izliyor mu?
Yok. Yok.
Ama biliyorlar buraya geldiğinizi.
Biliyorlar bunu.
Peki şimdi ne yapalım diyorum Asiye, biliyor musun?
Hı hı.
Eğer tanışmak, daha fazla tanımak istiyorsan sizi çay odasına göndereyim diyorum.
Hı hı.
Ne dersin? Filiz'in tarafından mı göndereyim?
Olabilir. Tamam.
Burada mı otursunlar? Burada oturabilirsiniz.
Burada oturabiliriz.
Tamam.
Eğer istiyorsan ama tabii tanımayı.
Tabii istiyorum yani. Ne yapabilirim ki yani şimdi?
Birbirimizi tanıyoruz.
Peki.
Ha?
Peki hadi o zaman sizi çay odasına alalım.
Sevgide seni seçtim.
Efendim söyledim ya programımız çok dolu dolu diye. Bakalım şimdi ne var?
Seni Seçtim'in konuşması ve yorumlarıyla en eğlenceli adaylarından olan Medet Bey, uzun süredir kalbinin sahibini bekliyordu.
강남스타일.
Gerçekten aşık oldum. Aşık olduğum insana nişan yaptım. O akşam nişan yaptım akşamı sabah askere gittim. Geri geldiğimde bulamadım.
Allah senin cezanı.
있는 여자 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해 낮에는 너만큼.
Söylediği her söz stüdyoda espri konusu olan Medet Bey'in bakalım bugün gelen talibi kim? Medet Bey gelen talibine ne cevap verecek? Az sonra.
오빤 강남스타일.
Dün programımıza telefonla bağlanarak Esra Hanım'a iltifatlar yağdıran talibi bugün stüdyomuza gelecek mi? Esra Hanım talibine ne cevap verecek? Az sonra.
Efendim şimdi demin söylediğimiz gibi biliyorsunuz burada güzeller güzeli Esra'mız var. Biraz önce talibine dedi ki biraz düşüneceğim. İkinci talibimi göreceğim. Esra'yı alkışlarınıza çağırıyorum. Gel Esra buraya. Esra, dün biliyorsun sana bir güzel şiirler okudu, iltifatlar yaptı. Sen de kafanı oraya taktın.
Evet.
Gelen talibine de düşüneceğim, önce onu göreceğim dedin. Şimdi paravanı kapatalım diyorum önce. Evet, şimdi alkışlarımız Polat Bey için gelsin. Hoş geldin Polat Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kaç erkeği kıskandırdın dün biliyor musun?
Öyle mi?
Öyle şiirler okudun. Eve gidip millet kavga etmiş sevgilisiyle.
Güzel miydi?
Sen niye bana öyle şiirler okumuyorsun diye.
O zaman buradan sesleneyim. Herkes sevdiğini şiir okusun.
Diyorsun peki.
Sevdiğini belli etsin.
<laughs> Peki Esra, konuş bakalım Polat'la.
Esra merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Polat Bey.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Vallahi ben bomba gibiyim. Seni görmek için sabırsızlanıyorum burada. Vallahi görenler görüyor, ayaklarım titriyor burada.
Dün gerçi biraz konuşmuştuk ama herhalde romantik birisin.
Vallahi ona görünce karar ver. Ve istersen sana şöyle güzel bir şiir de okuyabilirim yine.
Yani olur.
Müzik eşliğinde okuyun.
Gönlümün sultanı, ben geldim. Bilmiyorum, beni beğenir misin, beğenmez misin ama ben buraya senin için geldim. Sevsen de, sevmesen de, gönlümü, kalbimi burada kırsan da ben yalnız senin için geldim. Ve seni kalbimin içine öylesine gömdüm ki onu kimsenin çıkarmaya gücü yetmez.
Teşekkür ederim. Çok güzeldi. Bunu bana mı yazdınız? Bana özel bir şiir miydi?
Yani şöyle bir özellik var. Ben bir insanın gözlerinin içine bakaraktan şiir yazmayı severim. Ama şu anda senin gözlerini hayal ederek böyle bir şiir okudum. Düşün yani senin gözlerini hayal ederek bu şiiri okuduysam gözlerinin içine bakaraktan nasıl bir şiir okurum? Ona da sen karar ver.
Wow, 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 wow.